Dörtlü çapamatiğimiz. Fideleri ektikten sonra toprak kuruyunca kase yapıyor. Şu yıldız bıçaklar kaselerin parçalanmasını, alttaki sabit bıçak ise yabani otların kökünden kesilmesini sağlıyor. İleri geri hareketlerle hem kuru toprağı havalandırıyor hem de otları temizleyip gidiyor.
Abi beni Abi
Gördüğünüz gibi gayet başarılı. Büyük otları bile, çok büyük yonca tipindeki otları çabuk dolar ama bu şekildeki büyük otları tertemiz şekilde çıkarır ve toprağı da kuru toprağına işlem yapılmış toprağın arasındaki farkı yaş bir şekilde ortaya çıkarıyor. Şimdi başka yerde deneyelim. Şurası avarımız. Kurumuş, toprak kase yapmış ve ot bürümüş. Toprağı havalandırıyoruz ve otları temizleyip yok ediyor. Dış alanda o şekilde gayet başarılı. Tek tek ot toplamaya gerek kalmadan işlemleri hallediyoruz. Avarın içini tertemiz yapıyoruz. TURALP makineden temin ettik.
Yok bakayım.
TURALP makineden temin ettiğimiz ürün gayet başarılı. Teşekkür ederiz kendilerine.